Merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte Visual Basic .NET'te stack sınıfını görmeye devam edeceğiz. Peki neyi göreceğiz? Copy to metodunu göreceğiz. Bu metot nedir? Ne işe yarar? Şunu yapar. Stack sınıfında elemanın içeriğini ne yapar? Dizi değişkene aktarır. O zaman bunu şöyle bir yazalım. Stack sınıfında elemanın içeriğini dizi değişkene atar. Yani diziye atar. Şimdi bunun için şöyle basit bir tanım yapalım. Ne diyelim? Şöyle bu yazdığım tanım daha da akılda kalması için şunu yapalım. Ne diyelim? Nesne diyelim. Nesnenin içeriğini ne yapıyor? Dizi değişkene aktarıyor. Şimdi bunu da dedikten sonra şöyle yapalım. Kullanım şekline bakalım. Kullanım şekli. Kullanım şekli de şöyledir. Nesnemizin ismini yazarız. Sonra ne deriz? Copy to. Ondan sonra parantez aç kapat. Dizi değişkeni buraya yazarız. Dizi değişken. Şöyle dizi değişken. Sonra virgül buraya 0 deriz. Şimdi peki neden buraya 0 dedim? Bunu şöyle bir not şeklinde görelim. Bakın arkadaşlar, Visual Basic .NET'te dizi değişkenlerin indeks numarası sıfırdan başlar. O zaman bunu şöyle bir not şeklinde yazalım. Visual Basic .NET'te dizi değişkenlerin indis numarası sıfırdan başlar. Yani indis numarası dedim, yani ilk eleman numarası başlar. İndis numarası dedik. Buraya şöyle isterseniz açıklama şeklinde yazalım. Şöyle diyelim. İndis numarası dedik. Aşağı inelim. Yani nedir? İlk eleman numarası. İlk eleman numarası sıfırdan başlar. Ben burada ne yaptım? Ben burada şunu yapıyorum. Nesnede işte elemanlar var. Ben bu elemanı dizi değişkene aktarırken nereye gidecek? Dizi değişkenin ilk elemanına. İlk eleman nedir? Sıfır. Onun için buraya ne yazıyorum? Sıfır. Şimdi bunu da dedikten sonra şurada şöyle bir örnek yapalım. File, New Project, Console Application seçiyorum ve OK diyorum.
Bakın arkadaşlar, program geldi. Şimdi ilk olarak ben burada ne yapacağım? Stack sınıfında bir nesne tanımlayacağım. Dim diyorum. Nesnemin ismi ne olsun? Veri. As tipi ne olacak? Tipi de stack olacak. Şimdi ben burada ne yaptım? Stack sınıfında veri isminde bir nesne tanımladım. Şimdi ne yapacağım? Bu veri nesnesini hazırlayacağım. O nasıl olacak? O da şöyle olacak. Veri eşittir new stack diyeceğim. Şimdi bunu da dedikten sonra ne yapalım? Veri nesnesine eleman ekleyelim. Veri nokta eklemeyi nasıl yapıyorum? Push komutundan. Parantez aç kapat. Ne diyelim buraya? Şöyle AA diyelim. Veri nokta push parantez aç kapat. Şöyle buraya ne diyelim? BB diyelim. Şimdi burada ne yaptım? Şunu yaptım. Veri nesnesine şuradaki elemanları ekledim. Şimdi ne yapalım? Şimdi şurada bir dizi değişken tanımlayalım. Dim diyorum. Dizi değişkenin ismi ne olsun? Değer. Şöyle dizi değişken olduğu için ne yapacağım? Bunun eleman sayısını buraya yazacağım. Kaç elemanlı olsun? 2 elemanlı olsun. Bakın burada 2 tane eleman tanımladık ya. Burada da 2 eleman olsun. 0 to ne diyeceğim? 1. Buranın anlamı nedir? 0'dan 1'e kadar. Yani 2 eleman. 0 ve 1. As string diyorum. Şimdi ne yapalım? Şimdi şunu yapalım isterseniz. Şuradaki değer dizi değişkeni var ya, buna ne yapalım? Değerlerini şöyle bir yazalım. Değer şöyle ne diyelim? Nokta set value parantez aç kapat. Buraya ne diyelim? İşte cc diyelim. Burası kaçıncı indis olacak? 0 olacak. 0. indise ne yaptım? Cc değerini ekledim. Değer nokta şöyle diyelim. İsterseniz bunu da şöyle yapalım. Değer nokta demeyelim de şöyle değer 1 diyelim. Eşittir. Ne diyelim? DD diyelim. Zaten şu yazdıklarımız aynısı. Bakın şu şekilde de olur. Set value deseniz de olur. Bu şekilde de olur. Şimdi bunu da dedikten sonra ne yapalım? Şunu yapalım. Şu veri nesnesinin içeriğini değer nesnesine aktaralım. Peki o nasıl olacak? O da şöyle olacak. Veri nokta ne diyeceğim? Şöyle copy to diyeceğim. Parantez aç kapat. Buraya ne yazacağım? Değer dizi değişkenine çekeceğim. Değer. Şöyle buraya ne yazacağım? 0. Şimdi burada ne yaptım? Veri nesnesinin içeriğini değer dizi değişkenine kopyaladım. Şimdi isterseniz ne yapalım? Şurada değer dizi değişken değerlerini şöyle bir ekranda görelim. O nasıl olacak? O da şöyle olacak. Console.writeLine parantez aç kapat. Ne diyelim buraya? Şunu diyelim. Değer 0 diyelim. Eşittir. Birleştir. Ne yapacağım? Şunu yapacağım. Değer değişkeninin şöyle 0. indisini göreceğim.
Bunu şöyle kopyalayalım. Kopyala. Şöyle yapıştır. Şimdi burayı şöyle isterseniz biraz düzeltelim. Burada ne yapacağım? İşte birinci indisi göreceğim. Buraya ne yazacağım? Şöyle 1. Şimdi isterseniz buraya şöyle bir bakalım. Buradaki değerler nasıl olacak? Bakın şimdi burada ne var? AA ve BB. Bu değerler buraya gelecek. Ancak buraya nasıl gelecek? Bakın şu. Şimdi şuraya şöyle bir bakalım. Bakın şurası 0 değil mi? Şöyle diyelim, pardon. Şurası 0 değil. Bakın şurası nedir? Şurası 1'dir. Şurası 2'dir. Bakın şu. Stack sınıfında nesneler 1'den başlar. Dizi değişkende nasıl? 0'dan başlıyor. Şimdi bakın. Ne olacak? Bakın şuradaki iki değeri başa gelecek. Burası ne olacak? Burası 2. Peki burası ne olacak? Burası da 1 olacak. 2'nin karşılığı nedir? 2'nin karşılığı BB değil mi? O zaman burası ne olacak? BB. Burası ne olacak? AA. Şimdi hatırlarsanız stack sınıfını anlatırken ne demiştik? İşte değerleri okurken ne yapıyordu? Sondaki değere okuyordu. Sondaki değere göre okuyordu. Ne olacak? Sondaki değer ne yapacak? Sondaki değer burada en başa gelecek. Dizi değişkende bakın şu. Değer dizi değişkende ne yapacak? Sıfırıncı indise gelecek. Bakın şu ikinci değer ne yapacak? Dizi değişkende sıfırıncı değere gelecek. Şurada bakın şu birinci değerde bakın şu buradaki birinci değerde ne yapacak? Dizi değişkende birinci indise gelecek. Dolayısıyla burası ne olacak? Ekrana getirdiğimiz zaman şuradaki değerler olacak. İsterseniz bunu bir çalıştırıp görelim. Bakalım olmuş mu? Tabii en başta ne yapacağız? Programı şöyle bir ekranda tutacağız. Console nokta ne diyeceğim? Readline. Çalıştırıp bakalım. Bakın nasıl oldu? Şurada değerler geldi. Şöyle şuraya bir bakalım. Bakın aynen bizim dediğimiz gibi oldu. Bakın şurada yazdığımız gibi. Bakın sıfırıncı değere ne geldi? BB. Birinci değere ne geldi? AA. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.